Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Alina Bozdan karizmatik oyuncu Art Navruz'dan yeni görüntüleri kanalda sizler için video halinde yayınlıyorum yayınlamaya da devam edeceğim umarım beğenirsiniz arkadaşlar videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.